Merhaba, ben İnşaat Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Oğuzhan Sönmez. Bugün sizlere buluşlar ve patent sisteminden bahsedeceğim. Buluş, belirli bir teknik sorunun çözümüne ilişkin teknik özelliği olan fikir ürünü olarak yorumlanabilir. Sanayide belirli bir teknik sorunun çözümüne ilişkin yeni teknik çözümlerdir. Buluşlarla ilgili yasal düzenlemelerde buluşun patentle korunabilmesi için yeni olması, bir buluş başa, basamağının basamağı içermesi, tekniğin belirlenen durumunun aşılması, sanayiye uyguna, uygulanabilir olması. Bir buluşun patentle korunabilmesi için teknik bir özelliğinin olması ön koşuldur. Bir buluşun teknik özelliğinin olup olmadığına karar verilebilmesi için buluşun teknik bir sonuç doğurması, buluşun ger- gerçekleştirilebilmesinin teknik yaklaşımlarla mümkün olması, buluşun teknik bir sorunu çözmesi, buluşun belirgin bir şekilde veya en azından dolaylı olarak somut teknik yöntemlerle tanımlanmasıdır. Patent ve verilemeyecek konular ve buluşlar. Keşifler, bilimsel teoriler, matematik teo- metotları, zihni ticari ve oyun faaliyetlerine ilişkin plan, usul ve kurallar, edebiyat ve sanat eserleri, bilim eserleri, estetik niteliği olan yaratmalar, bilgisayar yazılım, yazılımları. Sanayi alanında uygulanabilir buluşların sahibine bir kamu kurumu tarafından verilen belgedir. Bu belge buluşun başkaları tarafından kullanılmasına izin vermek ve izinsiz kullanımını engellemek hakkını sağlar. Patent sisteminin konusu buluştur. Patent yalnız bir buluş için verilir. Eğer buluş bir ürün ile ilgili ise ürün patenti, bir usul ile ilgili ise usul patenti olarak adlandırılır. Üründeki her bir teknik sorunu çözen yenilik buluş olarak kabul edilebilir. Bir ürünü oluşturan unsur sayısı gibi bir üründe birden çok sayıda buluş bulunabilir. Bu durumda üründeki her bir buluş için ayrı patent başvurusu yapılması gerekir. Buluşların patent belgesiyle korunması başvurunun yapıldığı tarihten itibaren yirmi, yirmi yıldır. Bu süre uzatılamaz. Buluş yirmi yıllık süre dolduktan sonra herkes tarafından serbestçe kullanılabilir. Türkiye'de buluşların korunması patent veya faydalı model belgesi olmak üzere iki ayrı belgelendirme sistemiyle sağlanmaktadır. Türkiye'de uygulanan patent sistemi yedi yıllık koruma sağlayan incelemesiz patent ve yirmi yıllık koruma sağlayan incelemeli patent olmak üzere birbirlerini tamamlayan iki patent belgesi ve on yıllık koruma sağlayan faydalı model belgesiyle korumayı sağlamaktadır. Faydalı model belgesiyle sağlanan koruma usuller ve usuller sonuçlarında elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere uygulanmaktadır.
Bu iş için öncelikle buluş konusunu ayrıntılı olarak açıklayan bir tarifname hazırlanması gerekir. Buluşun korunması bu tarifnamede anlatılacak bilgi ile sınırlı ola- olacağı ve bu durumda açıklanamayan hiçbir şey korunmayacağı için korunması istenilen buluşun tarifnamede çok iyi açıklanması gerekmektedir. Patent, patent tarifnamesi. Patent tarifnamesi genellikle buluşun başlığı, buluşun buluşun ilgili olduğu teknik alan, önceki teknik amaçlar, resimlerin kısa açıklaması, esas açıklamayı içerir. Buluş ile elde edilen teknik çözüm bir başlangıç noktasından son, sonuca kadar ayrıntılı olarak yazılma, yazılmalıdır. Tarifnameyi oluşturan bölümleri buluşun başlığı, buluşun ilgili olduğu teknik alan, önceki teknik, buluşun amaçları ve buluşun çözümünü amaçladığı teknik sorunlar, resimlerin kısa tanımı, ayrıntılı açıklama, buluşun sanayiye uygulanma biçimi. Patent başvurusu için gereken belgeler: Başvuru dilekçesi, buluş konusunu açıklayan tarifname, patentle korunması istenen buluşun unsur veya unsurları kapsayan istem veya istemler, resimler, özet, başvuru harcının ödendiği gösterilir belge veya belge. Faydalı model. Yeni buluşları korumak için verilen bir başka belge türü faydalı model belgesidir. Faydalı model belgesi ile patent arasındaki başlıca fark yenilik ölçütü, koruma süresi, inceleme ve değerlendirme şekli olarak özetlenebilir. Faydalı model belgesi verilerek sağlanan koruma patente göre daha sık sürelidir. Faydalı model belgesi ile sağlanan koruma, usuller ve bu usuller sonucunda elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere uygulanmamaktadır. Sunumum bu kadardı.